Şimdi Mutezile'nin, bunlar Tabsiretül Edille'den alıntıdır. Klasik bir metin, 12. yüzyılda yazılmış. Orada işte kelamcıların akıl iman ilişkisiyle ilgili görüşlerini anlatıyor bu metinde. Diyor ki, doğrudan tercüme değerli arkadaşlar. Mutezile'nin tamamına göre hasımlarıyla mücadele edebilecek ve kendisine sunulan problemleri, yani soruları çözebilecek kadar iman etmesi gereken şeyleri delille bilen birisinin mümin olduğuna hükmedilir. Yani karar verilir. Şayet bunlardan birinden aciz kalırsa Müslümanlığına hükmedilmez. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Yani bu bilim bir zamanlar yaşandı. İslam'ın altın çağını düşünün. Yani kelamcılar işi gücü delil üretmek. Yani delil bulmaya çalışmak. Şimdi <laughs> günümüzde zannedersem Caner Hocam kaldı böyle bir, değil mi? Habire uğraşıyor deliller bulacağım ben diye. Zannediyorum kelam ilmini sevmesinin sebebi de o.